Gerçekten bütün fotoğraflarımızda 3ler kuralını kullanmak zorunda mıyız? Bütün fotoğraf çekimlerimizde kompozisyon kurallarını uygulamak durumunda mıyız? Fotoğraflar üzerinden 3ler kuralını görelim ve biraz hadi gelin bu kuralları yıkalım. Fotoğraf ve video çekimlerinde kompozisyonlar bize destek sağlıyor. Bunu kabul ediyoruz. Hep birlikte kabul ediyoruz. Fakat zaman zaman hiçbir kompozisyonu belki de kullanmayacağımız, tamamen özgürce o fotoğrafları çekeceğimiz zamanlar olacak. O fotoğrafları hiçbir kompozisyon kuralını düşünmeden çekeceğiz ama muhakkak içlerinden bir tanesine dokunmuş olacak. Çünkü bizler fotoğraf çektikçe, deneyimlendikçe aslında bizler bazı şeyleri düşünmeden sadece duyguya ve hikayeye kendimizi bırakarak çekimlerimizi yapmaya başlıyoruz. O zaman ilk fotoğrafımız gelsin. Hadi 3ler kuralını biraz yıkmaya başlayalım. İlk fotoğrafımız Verçenik Yaylası'ndan. Verçenik Yaylası'nda bir vadi arasında minik bir ev bulunuyor. Bu evi 3ler kuralına göre konumlandırdığımız zaman aslında çok bir işe yaramıyor. Birincisi zaten bütün renkler toprak rengi. Toprak rengi olduğu için oradaki evin biraz daha büyük ve farklı renklerde olması gerekliydi. Fakat burada biraz trik yaptım. Bu fotoğrafı genişlettim. Yani biraz zoom in yaptım. Zoom out yaptığımızda, yani fotoğrafın geneline baktığımızda zaten ev çok küçük. Neredeyse 3ler kuralına göre konumlandırılmış bir ev. Biraz daha büyük ve farklı bir renkte olmalıydı. Bu fotoğrafın grafiksel yapısı biraz daha farklı. Vadi olduğu için V grafiğiyle geliyor. Yukarıya doğru da bir V grafiği yapıyor. Esas bizim burada dikkat etmemiz gereken şey tabii ki de dağın büyüklüğü. Dağ bütün görseli zaten kaplıyor. Bu fotoğrafta biz 3ler kuralına göre evi yerleştirsek de ev ön plana asla çıkmayacak. Ev dikkat çekmeyecek çünkü dediğim gibi dağ zaten bütün kompozisyonda dikkati üstüne çekiyor. Yani sen de böyle fotoğraflar çekerken evet 3ler kuralına göre konumlandırabilirsin bazı ön plana atmak istediğin objeleri. Belki orada bir ağaç vardır. Mesela o ağaç büyüktür ve 3ler kuralına göre konumlandırırsın. Gerçekten güzel durur ama oradaki ağaç fotoğrafın yani kompozisyonun ana hikayesi muhtemelen olmayacaktır. O ana hikaye bu dağın genişliği olacaktır. Şöyle olabilir. Yine bu kompozisyonda düşünelim. Bir patika yol olabilir. O patika yoldan birisi gidiyordur ama farklı renkte mont giymiş birisi olsun ve o kişiyi de altın noktaya, altın kurala veya 3ler kuralına göre konumlandıralım. Evet, işte hikaye burada başlıyor. Yani bizler 3ler kuralını uygularken İçinde bir de hikaye varsa destekleyici unsurla birlikte daha büyük objeler de olsa fotoğrafımızda bizim hikayesini yarattığımız obje ön plana çıkmış olacak. Yani şunu öğrenmiş olduk buradan. Bizler fotoğrafımıza hikaye ekliyoruz. İkinci fotoğrafa geçelim. Bu fotoğraf Balat'ta çekildi. Bu fotoğrafta bayağı bir karmaşa var. Photoshop'ta var. Bazı renkler oynandı. Çünkü buradaki apartmanın rengi gökyüzüyle neredeyse aynıydı ve bir şekilde onu açmak gerekliydi. Bu karmaşada şunu anlatmak istiyorum. Ben bu fotoğrafı çekerken iki tane kompozisyonu yan yana birleştirmeye çalıştım. Bazen kompozisyonları birleştirirken ne kadar deneyimli de olsanız, ne kadar fazla fotoğraf çekseniz de o fotoğraf tam istediğiniz gibi çıkmayabiliyor. Çamaşırların asılı olduğu ipe baktığımızda ben sağ üst 90'dan doğru onun ipini çıkartmak istedim. Ama balkondan aşağıya bakan teyzeyi de üçler kuralına göre konumlandırmak istedim. Teyze evet üçler kuralına göre konumlandırıldı. Neredeyse çamaşır ipi 90'dan doğru çıkıyor fakat karmaşa hakim. Yani ayırıcı renkler yok. Teyze üçler kuralına göre konumlandırıldı ama ön plana çıkartamadım. Belki kameraya bakabilirdi. Kameraya baksaydı o sırada biraz daha ilgi çekici olabilirdi. Tonlar tam oturmadı bu fotoğrafta. Bir de aşağıdaki lamba çok dikkat çekiyor. Bu lamba çok dikkat çektiği için bizim odaklanmak istediğimiz yönden daha çok lambaya doğru gözümüz kayıyor. Lambayı belki silebiliriz burada. Şimdi biraz daha iyi oldu ama tam istediğim bir kompozisyon değil. Bu fotoğrafta özetle şunu anlatmak istiyorum. Bazen zorlama kompozisyonlarla olmuyor. Karmaşa içinde biraz daha ön plana atmak istediğimiz objeleri belki de büyütebiliriz, yakınlaştırabiliriz. Ama ben de bu fotoğrafı çekerken imkanım buydu. Belki oradaki lambayı geçebilirdim. Ondan sonra çekebilirdim. Ama bu sefer çok fazla kameramı kaldırmış olacaktım. Yine istediğim kompozisyonu yakalamamış olacaktım. Bir sonraki fotoğrafa baktığımızda bu sefer üçler kuralına tam uyumlu bir fotoğraf görüyoruz. Benim fotoğrafım, sevdiğim bir fotoğraf. Zaten profil fotoğrafım. Bu fotoğraf Myra Antik Kent'te çekildi. Orada da bir YouTube bölümü çektim. O bölümü de izlemediysen izleyebilirsin. Bu fotoğrafa geldiğimiz zaman üçler kuralına göre birinci nokta benim kafam, ikinci nokta benim fotoğraf makinem. İki noktada da ben aslında istediğimi elde ediyorum. Buraya kadar her şey çok güzel. Buraya kadar her şey mükemmel. Tek bir kusur var. Tonlar çok güzel oturmuş fakat benim giydiğim tişörtte toprak rengi olduğu için bütün antik kent zaten toprak rengi. Biraz ayrışmam gerekli. Aslında genel plana baktığımızda her yerin net olması benim için çok rahatsız edici değil ama antik kentteki amfiteyatronun o merdivenleri biraz fazla grafiksel. Yani biraz fazla göz alıyor olabilir. Belki kendimi biraz da arka plandan koparabilirim. Yani arka planı biraz daha flulaştırabilirim. Bu fotoğrafı çekerken arka plan flu yapılmamış, yani alan derinliği yakalanmamış. Bu tür durumlarda Photoshop'tan yardım alabiliriz. Photoshop'a girip netlik alanını Biraz daha daraltabiliriz. Bunu yapmak da oldukça kolay. Yalnız fazla arka taraftan da koparmamak lazım. Yani fazla yapay da durmaması gerekli. Biraz arka tarafa fluluk yeterli olacaktır. Üstümde eğer böyle farklı bir renk olsaydı belki beyaz olabilirdi, bilmiyorum. Üçler kuralına göre konumlandırdık. Her şey çok güzel. Her şey mükemmel gözüküyor. Benim için öyle. Her şey çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda tonlamayı da, yani fotoğraflarımızda bir kompozisyonu oluştururken tonlamayı da yapabilmek burada önemli bir nokta. Bir sonraki fotoğrafa bakalım. Hangi fotoğrafımız var? Bu fotoğrafı sanırım hiç yayınlamadım. Hiçbir yerde yok diye biliyorum ama sevdiğim bir fotoğraf. Tarz olarak da sevdiğim bir fotoğraf. Neden? Minimalist. Çok fazla bir şey yok fotoğrafta. Böyle küçük küçük detaylar. Belki bir umut yeşertiyor içimizde. Bu fotoğrafa baktığımız zaman üçler kuralına uygun değil. Üçler kuralına uygun olmayan fotoğrafları ve bazen onu yıkabileceğimiz şeyleri konuşmuştuk. Şimdi üçler kuralına uygun yapmak istediğimiz zaman fotoğraf tam da böyle oluyor. Fotoğraf böyle olduğu zaman o minimalist yapı biraz kayboluyor burada. Bu fotoğrafı çekerken belki daha fazla geriye çekilip ondan sonra üçler kuralına göre konumlandırabilirdim. Ama benim istediğim buydu. Yani benim buradaki bulutlarla birlikte bulutun bittiği noktada ağacı konumlandırmak, bulutlarla ağacı dengelemek, yani fotoğraftaki o ağırlık dengesini koruyabilmek. Çünkü bulutlar aslında görselde fazla yer kaplasa da algı olarak daha hafif. Ağaç daha ağır, fotoğrafta da algı olarak da bir denge barındırıyor. Bu fotoğrafta o yüzden ben minimalist bir yapıya gidiyorum. Benim için buradaki kompozisyon üçler kuralı değil. Benim için buradaki kompozisyon altın oran değil. Benim için buradaki kompozisyon üçgenler değil. Benim için buradaki ana tema, ana konu hikayesi. Bizim duygularımızı yansıttığımız, hikayeleri yarattığımız noktada sadece kompozisyonları kullanmak değil. Biz makine değiliz. Sadece o kompozisyonu öğreneyim, onu yapayım, onu uygulayayım. Bu kompozisyonlarla fotoğrafım muhteşem olacak. Hayır, böyle bir şey yok ne yazık ki. Belki kafan karıştı. Belki Allah Allah kompozisyon kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım, ne yapacağım dediğin noktada evet, bütün kuralları öğrenmek önemli, bütün kompozisyonları öğrenmek önemli. Çünkü bizi geliştiriyor. Çünkü bize daha fazla varyasyon sağlıyor. Bu kompozisyonları öğrendikten sonra, bütün teknikleri uyguladıktan sonra işte tek tek o duvarları yıkmaya başlıyoruz. Adeta bir domino taşı gibi düşün. O domino taşına bir kere dokunduğun zaman ardı arkası kesilmeden diğerleri de yıkılmaya başlıyor. Ve sonuna geldiğinde o domino taşlarının her birinin aslında bir teknik olduğunu düşün. O teknikleri tek tek yıkıyorsun ve artık tamamen özgürsün.
Yaratacağın tek bir şey kalıyor geriye. O da hikaye. Bir fotoğrafın bir hikayesi yoksa bir duygu barındırmıyor demektir. Duygusuz bir fotoğraf, istediğiniz kompozisyonu uygulayın, yine de özgür kaldığınız tarafta hikayelerle doldurduğunuz, duygularla beslediğiniz o kompozisyonun yerini alamayacak. Bu dediğim sana belki şu anda çok zor geliyor olabilir ama deneyimledikçe, fotoğraflarında hikayeler yaratmaya başladıkça, duyguyu kattıkça ne dediğimi çok iyi anlayacaksın ve ondan sonra tamamen kanatlarını açıp fotoğraflarını ve videolarını daha özgürce çekmeye başlayacaksın diye düşünüyorum. Fotoğraflarınızda duygunun harmanlandığı, hikayelerin olduğu ve bol yaşanmışlığın koktuğu fotoğraf kareleri ve kompozisyonlar yapmanız dileğiyle başka bir bölümde tekrardan görüşeceğiz.